Yürü be, yürü be! Ulan ben sana o ehliyeti...
Buz gibi soğuk su.
Gel bakayım, gel gel. Cüssene mi güveniyorsun sen ha? Al sana şimdi bir tane sinemaya götüreyim.
Ulan ne kadar
Yürü be kardeşim, şiştik be!
Afakanlar bastı artık ha. Ay sıkıntı geldi valla.
Hı? Şöyle dur. Oy, of of of.
Zeki, gözün çıkacak terbiyesiz.
Ne var, ne oldu benimle?
Aa, sakin ol karıcığım. Ne var bu kadar sinirlenecek?
Sen hiç konuşma Sabri. 40 yılın başında misafirliğe geldik. Onda da ev sahibini tavlada evire çevire yendin, adamla alay edip tahrik ettin. Adam da hırs yaptı seni yeneceğim diye saatlerce tavladan kalkmadın. Bak trafiğe kaldık.
<laughs> Ama yenemedi beni. <laughs> Sabaha kadar oynasak da yenemezdim. Bak, sedef işlemeli antika tablasını aldım herifin. Fitil oldu acemi çaylak. <laughs>
Salak damat. Sen al o sedef işlemeli tavlayı da gör.
Anne, milletin içinde tövbe tövbe.
Senin salak kocan yüzünden dizimi kaçırdım. Pintiliğinden belediye otobüsüne bindirdi bizi. Onun yüzünden sardalya gibi konserve olduk be. Adam tecavüz edecek mi acaba? Bak gördün mü, öğrenemeyeceğiz.
Tekrarı var anne, onu seyrederiz.
Tadı kaçacak bir defa.
Ay ne oldu oğlum? Bir de sen başlama şimdi. Ay çişi geldi bunun. Ne yapacağız Sabri?
Elinin körünü yapacağız. Ne bileyim ben, söyle de tutsun çişini.
Dur Topaşım, dur, tutuver. Ay eve kadar dayan. Ay yaparsa yedek bez de yok, ne yapacağız?
Ne yapacağız?
Adam olsan bir hal çaresi bulursun ama nerede?
Ya bırak şimdi anne ya. Çocuğun böbreklerine söz geçirebiliyorsan sen buyur bakalım. Emret de gelmesin çişi.
Bunun da zoru benle. Ha!
Ayol didişmeyin öf.
Hay Allah'ım, deli olacağım ya. E buyurun o zaman, iniyoruz.
Nereye?
Nereye olacak? Aşağı tabii. Otobüsten iniyoruz işte. Bir kenara yaptırsın tosunu çişini.
Sonra?
Sonra mı? Ne bileyim ben be. Onu da o zaman düşünürüz. Gelin peşimden. Hadi. Müsaade et kardeşim. Ya çekilin.
Ya itmesenize ya. Zaten kalmak istiyorum.
Tamam.
Çekil kızım. Mal mal dikili.
Çekil.
Aman be, çekilsene.
Çocuklar.
Yürü ya.
Oh be. Attırıver şuraya hadi.
Herkes bize bakıyor Sabri.
E ne yapalım yani?
Olur mu ayol?
Ey Allah'ım ya. Gelin şuradan çıkalım. Tellerin arkası ağaçlık. Orada kimse görmez. Hadi. Hadi gelsenize. Gelin ya.
Allah'ım, Allah'ım sen aklımı koru.
Aman ya, rezillikten başka bir şey değil yani.
Ya harbiden öyle.
Hadi be, acele edin.
Yürüyün çocuklar, yürüyün hadi.
Tosunun teşaşürünü halledip hemen dönelim. Dizim var diyorum ya.
Yeter mi? Hı? Yoldan bayağı uzaklaştık. Hadi burada kimse görmez. Hadi yaptır çocuğun çişini. Şiş şiş diye kafamın etini yedim be. Hadi yaptır.
Ay, of.
Çok mu yürüdük ne? Hadi kız sallanma. Bir dizi keyfim vardı, onun da için ettiniz yani. Yetişemeyeceğiz işte.
Tamam anne ya. Aa.
Aman. Tövbe bismillah. Allah cezanı vermesin. Ödümü kopardım ben de vur.
Ne oldu kayınvalide? Korktun mu be?
Korktum ya. Kınayak.
Allah. Bu ne ya?
Salak seni. O bir kere olur anladın mı? Alay ediyor aklı sıra. Sen aç da.
Tamam hallettik.
Hadi dönelim artık.
Hadi dönelim dönelim. Kaybolduk.
Ne bileyim anlamadım.
Ay salıncak mı var orada?
Sakın gulyabani falan olmasın. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Allah'ım sen koru yarabbim. Allah'ım sen koru yarabbim.
Ne yapacağız Sabri?
Gençliğimde seyrettiğim Tarzan filmlerine göre önce ateş yakmak lazım.
Sonra?
Aman be Dürdane Hanım. Sık boğaz etmesen olmaz mı yani? Önce bir ateş yakalım da sonrasında sonra. Allah Allah tövbe estağfurullah ya.
Tafranı sevsinler. Yürü hadi. Çalı çırpı topla. Odun da.
Niye ben?
Heh, kadın başımıza biz mi gidelim odun toplamaya be? Ne biçim erkeksin sen?
Bir dakika. Erkekliğime laf ettirmem ben.
Uzatma Sabri.
Tamam. Anlaşıldı gidiyorum. Yürü lan sen de.
Baba ben niye geliyorum ya?
Sen de erkeksin.
Of ya.
Tosun acıktı.
<laughs> Al bakayım tosunum, bunları ye.
Bunlar nereden çıktı anne?
<laughs> Misafirlikte cebime attıydım.
Ayıp anne ya.
Niye? İşe yaradı işte bak.
Biz de acıktık ama anneanne ya.
Başka yok.
Hani başka yoktu?
Yok.
Anne bize de ver ya.
Bitti.
Ah!
<laughs>
Hepsini yemişler.
İstersen vereyim.
Daha var mı? İğrençsin anneanne.
Afet haklı anne.
<laughs>
Çok güzel örnek oluyorsun çocuklara.
Güçlü olan hayatta kalır. Ormanın kanunu budur, anladın mı Yıldız Hanım?
Yuh.
Allah Allah. Hadi be.
Çakmak taşı değil. Çakmak olsa gene yakamaz bu beceriksiz damat.
Ateş böyle yakılır.
Ah becerikli kocacığım benim.
Şu mereti ilk yakan adam senin kadar havalanmamıştır ha.
Madem beni beğenmiyorsun, bundan sonra ne yapacağımızı sen düşün o zaman. Ben karışmıyorum kayınvalide.
Düşündüm bile. Başımıza gelen bütün musibetin sebebi sen olduğun için senin ağzını yüzünü dağıtırım.
Dur anneanne.
Elimden kimse kurtaramaz, anladın mı?
Ay çok rica edeceğim anne, çocukların önünde ayıp oluyor bak.
Üşüyorum ben ya.
Ateşin yanına oturalım.